Hamilelik tüyoları. Gebelik öncesi ve gebelik dönemindeki beslenme şekli ile bebeğin doğum ağırlığı, beyin gelişimi ve sağlığı arasında yakın bir ilişki bulunmaktadır. Hamilelik döneminde bebek ve annenin sağlığı için sağlıklı ve dengeli beslenme önemlidir. Anne için gebelikteki kilo alımı, ay başına alınan 1 kilogramdan, ortalama 9 ile 12 kilogram arasındadır. Eğer ikiz bebek bekliyorsanız ortalama 17-22 kilogram ağırlık kazanımı normaldir. Gebelik süresince annenin çeşitli, dengeli ve düzenli beslenmesi çok önemlidir. Bu şekilde beslenerek ve aynı zamanda fiziksel aktivitelerde bulunarak hem bebeğin gelişimine katkıda bulunur, hem de vücudunuzda oluşacak değişimlere kendinizi hazırlamış olursunuz. Gebelikte annenin yetersiz ve dengesiz beslenmesiyle oluşabilecek sorunlar. Erken doğum, prematüre. Düşük doğum ağırlıklı bebekler. Bedensel ve zihinsel gelişimi yetersiz bebek doğumları. Ölü doğumlar. Mineralleri eksik etmeyin. Folik asit, bebeğin sinir sistemi gelişimi için oldukça önem taşır. Vücutta depolanmaz ve gebelikte ihtiyaç fazladır, bu yüzden her gün alınmalıdır. Hayvansal gıdalar ve yeşil yapraklı sebzeler iyi folik asit kaynaklarıdır. Kalsiyum, gebelik süresince kemik yapısını oluşturan kalsiyumun yeterli miktarda alımı, bebeğin iskelet yapısının gelişimine, annenin de kemik kitlesinin korunmasına yardımcıdır. Aynı zamanda bebeğin diş ve kemik gelişimi için de önemlidir. Süt ve ürünleri, yeşil yapraklı sebzeler, brokoli, balık, bezelye, fasulye yiyecek kaynaklarıdır. Demir, gebelikte demir ihtiyacı artmaktadır. Bunun nedeni, 300 mg fetüse olan kayıp ve 500 mg annenin hemoglobini için demir kullanılmasıdır. Kırmızı et, kümes hayvanları, kuru baklagiller, kuru meyveler, pekmez iyi demir kaynaklarıdır. C vitamini ile beraber alımı demirin vücutta kullanımını arttırmaktadır. Kendinizi önemseyin. Mide bulantısı, gebeliğin ilk 3 ayında görülen bulantılar, hormonal değişikliklerin özellikle östrojen düzeylerindeki artış ile ortaya çıkmaktadır. Su ve sıvı gıdalar, yemekle birlikte değil yemek aralarında tüketin. Yağlı, baharatlı, şişkinlik yapan gazlı yiyecekler tüketmeyin. Kabızlık, gebelikte oluşan hormonal değişiklikler, bağırsak kaslarının gevşemesine ve bağırsak hareketlerini yavaşlamasına sebep olmaktadır. Bu sebze, meyve, tam tahıl ürünleri, kuru baklagiller gibi posa içeriği yüksek besinleri tüketerek önlenebilir. Mide yanması, daha çok gebeliğin son 3 ayında görülür, bebeğin sindirim organları üzerine baskıda bulunması sonucu oluşmaktadır. Yemekler az ve sık tüketilerek önüne geçilebilir. Baharatlı ve yağlı gıdalar tüketilmemelidir. Bunlardan uzak durun. Erken doğum, prematüre. Düşük doğum ağırlıklı bebekler. Bedensel ve zihinsel gelişimi yetersiz bebek doğumları. Ölü doğumlar. Sağlıklı bir gebelik için beslenme önerileri.
Dengeli ve sağlıklı beslenin. Düzenli egzersiz yapın. Bol sıvı tüketin. Günde en az 2 litre su tüketin. Hamile kalmadan doktorunuz gözetiminde folik asit kullanmaya başlayın. Hamile kaldıktan sonra doktorunuz gözetiminde demir ve kalsiyum alımına başlayın. Kafein tüketimini kısıtlayın. Tatlandırıcı kullanımını kısıtlayın. Sigara ve alkol kullanımından uzak durun. Çok yağlı ve baharatlı besinlerden kaçının. Kızartmaları tüketmemeye özen gösterin. Hazır yiyecek ve içecekleri tüketmemeye özen gösterin.